Üzümün 5 mükemmel faydası. Üzümün tarihçesi 5000 yıl öncesine dayanır. Diğer meyvelerle kıyaslandığında en çok çeşide sahip olan türlerden biri olarak üzümün 10.000'in üzerinde çeşidi olduğu bilinmektedir. Günümüzden 10.000 yıl önceki dönemden kalma olduğu tespit edilen pres artı üzüm çekirdekleri bize üzümden şarap yapılmasının insanlık tarihi kadar eski olduğunu ve bağcılık kültürünün de bu yıllarda Anadolu'da başladığını göstermektedir. Geçmişten günümüze üzüm tadı, dokusu, lezzeti ve çeşitliliğiyle dünyanın en popüler meyvelerinden biri olmayı başarmıştır. Bu popüler ve lezzetli meyve aynı zamanda birçok önemli vitamin ve minerallere sahiptir. İşte üzümün insan sağlığına olan mükemmel 5 faydası. 1. Enerjiyi arttırır. Kuru üzüm yüksek miktarda lif ve mikrobesin içermesi nedeniyle ilave şeker veya yapay aromalara sahip değildir. İçeriğindeki B vitamini sayesinde vücudun enerjisini yükselterek yorgunluk gibi durumları ortadan kaldırabilir. Uzmanlar özellikle kapalı ve masa başında çalışan kişilerin günde bir avuç kuru üzüm tüketmesinin vücuda hem sağlıklı hem de gereken enerji alımı için gerekli olduğunu vurgulamaktadır. 2. Hazımsızlığı giderir. Siyah üzüm, şeker, organik asit ve polyoz bakımından oldukça zengindir. Bu nedenle kabızlığın iyileşmesine yardımcı olarak hafif bir müsil işlevi görür. Aynı zamanda midenin hazımsızlığını ve tahrişini iyileştirmede, sindirim bozukluğunu önlemede de oldukça etkilidir. Ayrıca ürik asidin neden olduğu mide rahatsızlığını azaltmaya yardımcı olarak böbrekler üzerindeki basıncı en aza indirger. 3. Saçları besler. Siyah üzüm çekirdeği saçların sağlıklı bir şekilde uzamasını sağlar. Özellikle siyah üzümün kendisi ve çekirdeğinin yağı yüksek antioksidan, E vitamini, linoleik asit, protein ve mineraller içerir. Bu sebeple kafa derisindeki kan dolaşımını arttırmaya yardımcı olur. Kan damarlarını güçlendirir ve sonuç olarak saçların sağlıklı bir şekilde uzamasını sağlar. Uzmanlar tarafından gün içerisinde meyvesi kadar suyunun da tüketilmesi gerektiği önerilmektedir. Böylece saç ve saç derisi kepek ve kaşıntı gibi sorunlardan arınarak daha parlak ve güzel görünecektir. 4. Kolesterolü dengeler. Siyah üzüm içerdiği mineral ve fenolik bileşenler sayesinde kolesterol seviyesini dengeleyerek insülin duyarlılığını arttırır. Üzümün özellikle çekirdeği antioksidanlar bakımından zengin olması sebebiyle kanda yağlanma ve kolesterol gibi problemlerle başa çıkmada oldukça etkilidir. 5. Kansızlığa iyi gelir. Üzüm pekmezi içerdiği B12 vitamini ve demir açısından oldukça zengindir. Pekmezin kan yapımında oldukça etkili olduğunun bilgisini veren uzmanlar, sağlıklı iç bedenler için günde 2 kaşık üzüm pekmezi tüketilmesini önerir.
Ayrıca doğal tatlandırıcı olarak beyaz şekere tercih edilmesinin çok daha faydalı olduğu, pekmezin içinde bulunan potasyum ve kalsiyum gibi değerli mineraller sayesinde vücuda gerekli demiri sağladığı da bilinmektedir. Üzümün bilinen herhangi bir zararı veya yan etkisi yoktur. Ancak her meyvede olduğu gibi üzümün de içerisinde bulunan şeker miktarı nedeniyle şeker hastalarının fazla miktarlarda tüketmemesi gerekmektedir. Üzümün de kişinin kendi sağlık koşulları göz önünde bulundurularak tüketilmesi gerekir.